Yalnız Hayri var ya bir göt etmişim. Q açtım zannetti. E ile bir üstüne.
Süpersin kanka. Kanka süpersin.
Kanka ben öldüm ya.
Olsun.
Hayri beyitledi beni.
Olsun. Moral bozmak yok ha. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok.
<laughs> Yiğit yaptın bak.
Moral bozmak yok.
Lan. Kanka Hayri beni gene kesti.
Kanka sen biraz kötüsün, kendine gel.
Hayri iyi oynadı kanka.
Kanka kendine gel artık.
<laughs> Hayri. Hayri iyi oynadı kanka.
Sinirlenmeye başlıyorum kanka. Kanka sinirlenmeye başlıyorum, kötü oldu.
Hayri iyi oynadı kanka o yüzden. O iyi oynadı ya. Flash alsaydım kesmiştim kanka. Ha Hayri gene ölmez ya. <laughs>
Kanka seni sikerim ama. Sıçtın lan ağzımıza Deniz.
Yok kanka rahat ol. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Siktir git orada.
Gene öleceğim, mal mısın çocuk sen ya? Yeter ya.
Ananı sikeyim ya. Kanka ciddi ol. Kanka bu nedir ya?
Kanka yeter ya.
Oşa bakar mısın ya?
Kanka yeter ya.
Tamam yeter.
Sıçtın kanka o oyunun ağzına. Bitirdin bizi ya.
Yeter baba. Ay sus.
Senin ben atacağın S S'in de amına koyarım. Senin de bak ha. Yeter lan. Gerizekalı. Sıçtın ağzıma ya.
Siktir lan. Kanka Rabadon rushlıyor. Neden bir anda oldu ya? Kanka işte takımda kavga ol.
Ya kanka siktir git ya.
Ben
Ya bu nedir ya?
<laughs> ne, ne nedir ya rahat. Rahat ol diyorum sana ya.
Sıçtı ağzımıza herif ya. Gel şöyle.
Gel buraya R at R at.
Gel. Hadi. Çık lan. Neyse öldüm.
Kanka rahat ol, aldım. Aldım.
Güzel. Mal. Yiğit sikiyorum kanka ben burada, sıkıntı yok. Yiğit çöp biraz. Aa siktir, ultiye bak. Neyse keserim. Ultim boşa gitti lan.
<laughs>
<laughs> Gene mi öldün lan sen?
Ay ananı sikeyim senin orospu çocuğu senin. Ananı sikeyim.
Kule gitti burada. Sıkıntı yok.
Kanka flash.
Asiktir Yiğit'e bak amına.
<laughs> Ben Yiğit'i kesmeye çıkıyorum kanka. Sen takıl. Ya da kira neyse.
Bu piç ayrı bana mı gelecek? Yok. Ben ona gideceğim.
Ben düşürüyorum.
Ben kesip bunu mavi için sağ yazmayacağım sanki kanka şimdi.
Yaz kanka yaz. Yemin ederim yaz. Her şeyini at ama yaz. Kes şunu.
Tamam öldü.
Kanka kanka oraya geçiyor. Helal. <laughs> Helal.
Adam sana döner bana bir şeyler yapar. Bekle kanka. Bekle yapacağım izle sadece.
Akuva yapacaksın.
<laughs>
<laughs> Kanka nasıl çık?
Dur kanka bu da yazılır bak.
<laughs>
Gel bir de bunun blue'suna şimdi. Gel bir daha blue'ya. Tamam.
İyi bak lan.
Yiğit ultiyi basar siker keser geçerim kanka. Hiç zorlama bile. Piç Yiğit ya. Tutuştur at.
Kanka nasıl kovalıyor beni? Nasıl kovalıyor kanka?
Kanka yakalarsa göt olursun ama.
Kesiyor mu? Kesiyor mu? Kesiyor mu?
<laughs> Hayır ya. Kanka ona düşseydi ayrı helal olsun derdim.
<laughs> Salak kanka düşer o.
Mal amına kodum. Şuradan şunu da keseyim de bari. Hayri kanka site'ıma mı girdi? Zıbam. İndiriyorum ultiyi. Burada ayrı. Tam kezi.
<laughs>
お前 はもう 死 んでいる。
Bak şimdi dur dur dur. Geldim geldim geldim.
何？オラ匠。
<laughs> Ay ay bayılıyorum ben Malphite'e ya. Hiç boş ver boş ver boş ver kanka biraz zevk çıksın ya.
Tamam bekle bekle.
Yiğit'in babasına da ne atlanır ama var ya.
<laughs> Vuramıyor. Farma, farma hasar veremiyor. Baksana.
<laughs> Yiğit'in teke teki bak.
Bak büyü V S atamıyor.
Büyükle teke tek atıyor Yiğit.
<laughs> Büyükle V S atamıyor.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Hayri'yi çağırdık abi. Hayri yardım et diye.
Gel şuraya, gel şuraya.
Aa, Blue'ya gelir belki. Gel gel Blue. Gel sal şimdi. Gel. Gel.
Hadi kanka, hadi kanka.
Ah.
Hadi kanka.
Kanka gördü beni ya. Hayır ya.
Aa! Hayır.
Oyunu verdik kanka, sattım ben. Kanka oyunu verdik. Yok böyle salak.
Kanka ne yaptın? Kanka ne yaptın?
Kanka. Kanka berbat oynadım. Berbat.
Kanka hayır, onu onu planlıyordu. Hayır, onu planlıyordu.
Yol al, yol al. <laughs> Çata bak.
Gel, farmlar gitti.
Gel gel.
Gel.
Farmız farmız gel gel gel.
Kanka seni seviyorum.
Şöyle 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 şöyle.
Aynı tek düşünüyoruz.
Şöyle şöyle gel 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 gel. Tamam. Tamam. Ama üç inhib de girdi. Bunlar şimdi açılacak kanka her türlü.
Bence şu anda gözüküyoruz. Bize plan kuruyorlar.
Yok az.
Evet. Gel gel gel, hayır hayır.
Os!
Lan oğlum.
Atladım atladım atladım. Yatmadı ki. Sanki